Selamlar arkadaşlar. Bugün Nolan oynayacağım. Karşı pikler e, bu şekilde. Az daha A D C alıyordum. Bize A D C olduğunu unutmuştum. Neyse ki hatırladım hocam. Bunu salla.
Sonsuz boşluklarda sonsuz olasılıklar yatar.
Hayatımıza devam edelim hocam. Karşıda malum bir pik var. Selena. Ben şunu atayım.
Kozmik düzen.
İşimi şansa bırakmayacağım. Hızlıca gelip şunu alalım hocam. Vur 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 Allah'ına kurban. Yine nişan koy. Ya şu şunu bir kapasana. Nerede bu? Nerede bu? Kapat la. Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim.
Ölmek mi?
Alın kardeşim alın da Akdeniz'de benim işim yok. Benim işim olmaz Akdeniz'de. Şuradan ver bana şunu. Ayakkabıyla şimdilik uğraşmayacağım. Hasar lazım. Ama yine rotasyonu ters atmışım. Bizim kariye baskın atabilirler. Bizim kariyi basabilirler. Dört değilim. Lan orada dört olacaktım da kafasını patlatacaktım çocuğun ya. Aha. E sen öldürttün kendi çocuk adam. Şükür öldü ya.
Senin için bir son
Lan adam ne kadar çok aşırı kaçan bir insansın sen ha. Ben base atıyorum hocam.
Yıldız yolcularına yol gösteren kendi deniz feneri vardır.
Dolduralım canı. Hayatımıza devam edelim. Ee, kaplumbağaya gireceğim direkt. Martis'e dört seviye. Bana arıza çıkarabilecek bir hal aldı maalesef. Şöyle bir sıkıntı var. İkimiz de maviden başladık muhtemelen ve onun mavisi çıkıyor. Benim mavim yok. Bu mavi aldıktan sonra erken beş olabilecek. Toplanabilir miyiz şuraya hızlıca bir? Şu burayı görse iyi olur ya. Kankam onu boş ver. Turt'ta alıyoruz. Ninja Turtle, Ninja Turtle. Sana geliyor çocuk. Aynen kankacığım, aynen.
Beklenti içinde olsam da yalnızlığımla baş başa yolumu sürdüreceğim.
Kaçsın o çocuk oradan. Ben de şöyle yüksek bir sahneyle redimden başlamak üzere.
Yolda sadece
Maviyi alacağım ki e, şeye gidebileyim. Keriye gidebileyim. Al şunu al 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 vur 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 vur.
bugün buradaysam fenerleri sayesinde.
Vur Allah'ına kurban. Şimdi o Brody'yi düşürmeye gitmemiz lazım.
Ezil,
Tamam, aldık bunu. Pasifim dönmesini bekleyeceğim.
içeriye gömül.
Yakmayı ölür mü? Yok, ölmez. Brody flash atmış. Güzel. Birazdan yanındayım. Birazdan yanındayım çocuk adam.
Belki de birlikte olabildiğimiz bir şeyler vardır uzaklarda.
Ultime sekiz saniye. Çocuğu biraz kışkırtırsan alırız. Kışkırt biraz onu. Niye çıkmıyor la bu?
Ayın içimdeki da bir hiçten ibaret.
Brody. Brody neredesin? Brody neredesin? Hmm, Brody kule altı girmiş ya, boşver.
Gemi için
Ulan adamın, Selena'nın böceği buradaymış ya. Neyse aman. Kaplumbağa çıkıyor malum. Mars'ın mavisine çökebilir miyim?
ezil.
Bence çökerim. Artist kardeşi mavi, mavim vardı ya. Artık yok. Ya. Martis gidecek ya, benim mavimi kim aldı ya falan. Buraya gel. Kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa. Neden? Sebebini biliyorsunuz. Gir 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 vur. Lan kaplumbağa gel. Ya hocam bir kaplumbağa gelebilir miyiz acaba?
Kozmik denizde onun sesi kulaklarıma dokundu biliyorum. Ama nerede? Yoluma hiç çıkmamalı.
Ölmeyeyim lan. Heh. Güzel. Şurayı alıp bu Kerry'e dönmem lazım gerçekten. Kerry'i çok feci dövmüş çocuk. Bu kadar dayak yemesini beklemiyordum. Çıkar mı kafasını? Ulan Brody. Ulan Brody ne zaman buraya gelsem elim boş gönderiyorsun beni be.
Onu bulana dek durmayacağım.
Yok. Çocuk aşırı safe oynuyor. Hani öyle böyle değil.
Yarıklardan geçmek varlığımı tehdit etse de ruhumun alevi sönmeyi reddeder. Kaybolmayacak.
Demiyorum bakayım. Zırh delme mi? Yenilenme katili lazım. Çünkü e, Brody malum itemi çıkmış. O adamı teklemek istiyorsak Atlantis kargısı lazım.
Işığımı kaybettim. Aldığım her nefes geçer.
Brody de malum. Tekledin tekledin teklemedin çocuk seni tekler.
Mavisini cukkalarım ben ha Martis'in. Gel buraya Martin. Bu, bu artık benim mavim. Bu, ben bu mavi üzerime zimmetledim arkadaşım. Çok kötü yere salladın çocuğu ya. Sağlık olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Sen bir öl.
Bu yolda sadece suyun sesi bana eşlik ediyor.
Güzel. Lan çık da bana değmesin Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir enerji
Neyse dur dur. Lord'a gel gel. Lord'a gel. Lord'a gel.
yolumda duruyor. Ezil, ezil.
Tamam şimdi çıkalım hocam.
Yarıklardan geçmek varlığımı tehdit etse de ruhumun alevi sönmeyi reddediyor.
bin beş yok, gerek yok şimdilik, dur. Dur diyorum da bizim çocuğu yiyorlar la yukarıda. Oğlum siz hayır, siz kimsiniz, hayırdır?
Bugün buradaysam bu deniz fenerleri sayesinde.
Nasıl gördüm la onu ben? Kim görüş koydu ki oraya? <laughs>
Beklenti içinde olduğum yalnızlığımla baş başa yolumu sürdüreceğim.
Ben de anlamadım. Görünüyordum.
Yokluğuyla ışığımı kaybettim. Aldığım her nefes hançer gibi. Onu bulana dek durmayacağım.
Senin, senin canın sağ olsun ya. Güzel.
Yoluma hiç çıkmamalıydım.
Şuradan pasifim bozulmasın.
Uzayın enginliği içimdeki boşluğun yanında bir hiçten ibaret.
Böyle buradan geçer mi? Geç be vale. Bu kadar bu kadar beni beklettin be vale. Allah'ım yarabbim neyse.
Kaybetmeyeceğim. Senin için seçtiğim bir sondu bu.
Neden görünüyor bu çocuk bana ya?
Fenerleri ön
Allah'ım ya şimdi hile diyeceğim. Lan niye hile açık videoya gireyim? Ben manyak mıyım?
Yarık Seni yırt.
Göster ölmeyeceğim diyor. Kime diyor, bana mı diyor? Tank diyor. Ha. Ha doğru yani a- araba sonuçta gider işte çarpar bir şeyler yapar, o doğru. Ama bana diyorsa kardeşim ben vale varken oraya giremezdim. Yüksek mavi, yüksek yüksek bir maaleseflikle.
Kozmik denizde onun sesi kulaklarıma dokundu biliyorum. Hiçliğe gömül.
Öldü mü ölmedi. Güzel. Ultime sekiz saniye. Yaparız bir şeyler oraya da benim şey yok. Hem senin kafanı patlatmaya gelirler bak. Heh.
Yıldız yolcularına yol gösteren kendi deniz feneri vardır.
Oradan çıktı. Güzel, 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 güzel. Her türlü yerler o çocuğu ya. Anam yemediler. Ben yiyeyim.
Hiç çıkmamalı.
Afiyet. Lord'a toplanabilir miyiz? Lord yazayım. Karı Lord. Lord'a gel. Aşırı hızlı bir Lord alabiliriz hadi. Toplan Lord'a.
Yolundaysa bir ağaç daha.
Pençem dönmedi daha ama ben ultimin hasarı yeter ya.
Ezil.
Şeyi görmedim ki. Gözüm haritadaydı. Pençeyi görmedim.
Önümü kesenin seni
Şuradan bir base atalım. Hmm, Midas'ın kılıcı mı çıksın? Mantıklı, aşırı mantıklı. Çünkü karşıda bayağı malum pikler var. Hani Vale bana değdirmediği sürece şey yapmam. Arıza çıkmaz bana. Şunu yapalım.
beklenti içinde olsam
Ee, buff dönüyorum beyler. Olabildiğince fight atmayalım.
yolumu sürdüreceğim.
Mavim de bitiyor yavaştan ama. Şunu ben alayım hocam.
Her boyutun yıldız yolcularına yol gösteren hiçliğe gömül. Kaybetmeyeceğim.
Var ya onu kafama yesem harbi ölüyordum bu arada.
Karanlığına gömül.
beş saniye var ultime.
Sinyal cevap veriyor.
dört, üç, iki, bir desek. De.
Belki de birlikte olabildiğimiz bir evren vardır uzaklarda.
Çok büyük arızalar çıkar oraya girersem. Ee, mavimi bekleyeceğim.
Kozmik denizde onun sesi kulaklarıma dokundu biliyorum. Ama nerede?
Şimdi mavimi alayım. Hemen çıkabilir miyim? Teşekkür ederim.
Takım arkadaşın katledildi.
Hmm.
Takım arkadaşın katledildi.
Kendi mezarını kazma.
Buyurun. İnsek atacaktım. İnsek ne lan?
Yarıklardan geçmek varlığımı tehdit etse de ruhumun alevi sönmeyi reddediyor.
Ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok bu arada. Zırh delme yapacağım dediğim gibi.
Ezil.
Ver bakalım. dokuz bin sekiz yüz Brody'nin farmı korkutucu.
Yolundan sapmış bir ağaçtan.
Brody fazla kasmış. Brody'yi bir teklemek lazım. Ee, zırh delme yapacağım mecburiyetten. Mid gidiyor beyler.
Gemi için kıymetli bir enerji tedarik.
Sen bir mid alır mısın? Brody dua atmış. Güzel. Hmm. Şeyin devreye girmemesi iyi oldu. Midas'ın. Çok iyi oldu.
Yarıklar seni yırtıp kaybedecek.
Yok lan al- alamaz diyeceğim lan, benim Midas nerede? Hadi gerçi doğru Varen'in şeyi var. Aa Sena da yapmış. Sena da yapmış. Ya ben kendimi nasıl koruyacağım bunlara karşı? Athena. Yapacak bir şey yok. Athena'dan başka bir şey koruyamaz beni şu an. Yusuf'la Y T K N sıfır sekize karşı. Athena'nın kalkanı. Athena'nın kalkıyor. Bu Athena kim ya? Ben onu, onu merak ettim şu anda. Kim bu Athena? Athena bizi korur. Tanrı falan mı acaba? Merak ediyorum oyunda. Neyse. Boş yaparken oyunu bitirmişler. İyi güzel. Victory eyvallah reis eyvallah. yirmi dokuz yıldız evet yaşasın. bir üç bir geri üç geri bir ileri üç geri. Ee, hasar yüzde yirmi beş vurmuşuz. İyidir güzeldir severiz. Benden bugünlük kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.